Evet arkadaşlar, şu anda bugün ayın 6'sı,
5 Salazar'ın İntikamı televizyonda akşam ATV'de.
6 Ocak 2020 Tire Toki evlerindeyiz. 9. bloktayız. Şu anda ilk doğalgaz bacası tütüyor.
Kaybettik. Ailemiz,
Bakalım onun görüntüsünü alabileceğiz mi şimdi? Yaklaştıralım.
lerimiz,
Evden çekiyoruz.
yerini dolduramayacaklarımız. Türkiye'de her gün yerini dolduramayacağımız 3 sigara yüzünden kayboluyor.
Evet. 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 Gördünüz mü arkadaşlar?
Sigara şirketleri kaybettikleri yerini kolayca doldurabiliyor.
Duman tütüyor bakın.
Onlar biz kaybediyoruz.
Al bakalım, bakın arkadaşlar. Bizimki 9. blok, daha henüz bir şey yok.
Bırakabilirim.org.
Faaliyet yok.
Yılın trendi altın baş paket yüzükler.
Evet.
90 TL'den.
Merhaba. Bulunduğumuz yer Tire Toki Evleri, adı 529 Konutlar, B5 9. blok 2. kat daire 15. Şu anda salonda bulunuyoruz. 3 aydır bu yerleşim yerinde oturuyoruz. İlgili inşaat firması şu anda hatalı yapımdan dolayı şu anda görmüş olduğunuz merkezi sistem kablosu, bu birinci bölüm. Buradan halının altından, kanepenin altından gidiyor böyle. Şöyle bakın. Kabloyu görüyorsunuz bu şekilde. Bu şekilde böyle kabloyu görüyorsunuz. Ben şöyle yakınlaştırayım isterseniz. Kablo böyle bu şekilde. Evet. Bu şekilde televizyona geliyor. Bu salon. Buradaki merkezi sistem inşaat firması tarafından yanlış yapıldığından şu anda duvarda kablo kopuk olduğu için burası çalışmıyor. Salondaki hata şu anda bu.